Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ve ashabi ve evladi ve ezvaci ve etba'i ve ehli beyt ummahatihi ve ebihi bi'adedi kulli şeyin fid dünya vel ahireti ve kezalik velhamdülillahi Rabbil alemin. Cenab-ı Hakk'a hamdların en yücesi, salat, selam ve tahiyye kiramın en ekmeli, iki cihan serveri, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, onun ehli beytine, eshabına, etbaına, bütün müminlerin, bütün inananların sizlerin üzerine olsun inşallah sevgili kardeşlerim. Rabbim bu mübarek Ramazan-ı Şerif bayramını hakkıyla idrak etmeyi hepimize nasip eylesin. Şimdiden tebrik ediyorum, mübarek olsun inşallah. Rabbim ümmeti Muhammed'in üzerindeki bu belaları, musibetleri iki cihan serveri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine inşallah kaldırsın. Pirlerimizin, üstadlarımızın, mürşidlerimizin himmetiyle nice nice ilim meclisleri, zikir meclisleri kurmayı bütün mümin kardeşlerimize, bizlere nasip eylesin inşallah. Rabbim o zikir meclislerini, o ilim meclislerini, o sohbet meclislerini beraberce tekrar o ilim halakalarını idrak etmeyi nasip eylesin. Sizleri emanetçilerin en güzeli olan Rabbimize emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.